Üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş iki cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları sayfa bin yedi yüz yirmi bir. Aşağıdakilerden hangisi ışık kaynağı değildir? A. Lamba. B. Güneş. C. Fosforlu trafik levhası. Cevap C. İkinci aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Işık yayan çevresini aydınlatan nesneler ışık kaynaklarıdır. B. Ay, dünyamızın ışık kaynağıdır. C. Ateş ve yanan mum doğal ışık kaynaklarıdır. Cevap A. Üçüncü ışık ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Doğal ve yapay olmak üzere ikiye ayrılır. B. Yapay ışık kaynakları tükenmeyen ışık kaynaklarıdır. C. Işık görmemize yardımcı olur. Cevap B. dört. Görsellerden hangilerinde doğal ışık kaynakları görülmektedir? Cevap C. beşinci aşağıdaki ortamların hangisinde cisimler net görülür? A. Işığın çok fazla olduğu yerlerde. B. Işığın yeterli olduğu yerlerde. C. Loş ışıklı yerlerde. Cevap B. Altıncı aşağıdaki ışık kaynaklardan hangisi diğerlerinden farklıdır? A. Güneş ışığı. B. Yıldızların ışığı. C. Mum ışığı. Cevap C. Üçüncü Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş iki cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.